Biliyorsunuz yılbaşında hem kazalar artıyor hem de trafik cezaları katlanıyor. O yüzden öncelikle herkese güvenli ve sağlıklı bir yılbaşı diliyorum. Bir trafik cezası aldıysanız ilk yapmanız gereken trafik cezasının detaylarını dikkatlice incelemek. Ödeme tutarını ve cezanın düzeltilebilir olup olmadığını kontrol edin. Düzeltilebilir bir ceza ise gerekenleri yaparak süreci hızlıca çözmek mümkün. Aldığınız ceza eksik bir belge veya aracınızdaki herhangi bir fiziksel aksaklığa dayanıyorsa bunu giderdikten sonra mahkeme yoluyla iptal başvurusu yapabiliriz. Cezanın son ödeme tarihini kaçırmamak da oldukça önemli. Bu nedenle tarihlere mutlaka dikkat edin. Christmas tatilinde alkol ve emniyet kemeri denetimlerinin daha sık yapıldığını da unutmamak gerek. Alkollü araç lütfen kullanmayın ama eğer alkollü araç kullandığınız için bir ceza alırsanız rehabilitasyon ve alınacak sertifika cezanızı hafifletmeniz için faydalı olabilir. Umarım bu tavsiyelere ihtiyacınız olmaz ancak hukuki desteğe ihtiyacınız olursa her zaman yanınızdayız.